Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin sabah yayınımızdan herkese günaydınlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle otuz sekiz bin sekiz yüz seviyelerindeyiz ve yükselen trend desteğimiz ve ana kırmızıyla gösterdiğimiz ana trend desteğimiz şu an için aşağı yönlü kırılmış durumda. Dün yükselen trend desteği altında kapanış yaptı. kırk bir bin beş yüz seviyesi altında, kırk bin yedi yüz on seviyesi altında kapanış yaptı ve şu an içinde otuz sekiz bin üç yüz seviyelerini gördü. Bir miktar geri tepki yükselişi geldi otuz sekiz bin sekiz yüz seviyelerinde. Tabii ki dün MicroStrategy firmasının C E O'su tarafından bir açıklama yapılmıştı. Elimizde Bitcoin fiyatları düşse dahi Bitcoin satmayacaklarını söylediler ve bu adamların elinde yaklaşık yüz yirmi beş bin adet Bitcoin var ve bu da bu şu anki fiyatla bile baksak beş milyar dolar yapıyor arkadaşlar. Elinde beş milyar dolar parası olan adam şu dün dünden bugüne neredeyse belki üç yüz beş yüz milyon dolar zarar etmiştir. Sadece dün açıklamasından sonra bu, bu saate kadar üç yüz beş yüz milyon dolar zarar etmiştir ve buna rağmen bu adamlar Bitcoin satmıyorlar. Çünkü hedefleri daha yüksek diye düşünüyorum. Onun için bizler neden hemen panik olduğumuz zaman Bitcoin satıyoruz arkadaşlar veya Bitcoin altcoin satıyoruz. Tabii ki elimizdeki paralar ciddi manada eridi. Birçok takipçimiz, birçok yatırımcı maalesef elindeki kredi kartıyla kredi çekerek, şunu yaparak, bunu yaparak altcoin aldılar. E, aldıkları altcoin'de yüzde otuz, yüzde kırk, belki bazıları yüzde elli, yüzde altmış geriye çekilince daha da aşağı düşecek korkusuyla, paniğiyle ellerindekini panikle satmayı düşünüyorlar. Satıyorlar veyahut da zaten bunların istediği bu arkadaşlar. Bizi panikle elimizdeki sattırmak. Daha sonra iki bin on yedi on sekiz zamanında da bu şekilde olmuştu. Yani Bitcoin'de insanlar artık e, tarihi zirveler görüldükten sonra Bitcoin ayı marketine girdi ve ondan sonra Bitcoin'de bir yükseliş oluyordu ama anlık yükselişler oluyordu. Kimse boğadan bahsetmiyordu. Hatta boğadan bahsedenler insanlar neredeyse dövecekti, yani o durumdaydı. Çünkü e, ciddi manada insanlar zarardaydı. Ciddi manada piyasadan zararla çıkan insanlar oldu ama Bitcoin daha sonra tekrar yeni tarihi zirveler gördü. Yani Bitcoin on sekiz bin dolar seviyelerini gördükten sonra daha sonra üç bin dolar seviyelerine düştü ama daha sonra yetmiş bin dolar seviyelerine gördü arkadaşlar. Dolayısıyla bak genel olarak baktığımız zaman Bitcoin'de bugün konuşmak istedim arkadaşlar. Şu an konuşulacak bir durum söz konusu değil. Yani otuz sekiz bin otuz yedi bin dolar seviyelerine kadar düşme ihtimalimiz var her zaman. Bollinger alt bandı şu an için otuz altı bin iki yüz seviyelerinde burayı test edecekler gibi göz gösteriyor bize. Yani bize Nereye düşmez dediysek oraya doğru devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu an için yükselen trend desteği aşağı yönlü kırıldı. Ana destek hattımız aşağı yönlü kırıldı ve şu an için otuz yedi bin bölgesindeki destek hattımız var. E, bu adamlar burayı da kırdırır. Böyle devam ettirirlerse ya, haliyle insanlar küsecek, haliyle piyasadan uzaklaşacak. İstedikleri herhalde bu arkadaşlar. Bu adamlar hırsız, elimizdeki malı çalmak için, elimizdeki malı almak için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Bu onu gösteriyor. Tabii ki haftalık bazda baktığımız zaman burada kocaman bir oba formasyonu var. Onu hiç bahsetmek bile istemiyorum. Oba formasyonu, formasyon hedefi şu an için kırılım geldi. E, kapanışlarla beraber yirmi iki bin dolar seviyesini gözüküyor. E, yirmi iki bin dolar seviyesi devam eder mi Bitcoin? E, etmez dediğimiz her şey oluyor arkadaşlar şu an için ama e, tabii ki o seviyelere kadar Bitcoin düşer mi? İhtimal dahilinde değil arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Bitcoin'deki sürece, buradaki süreç bakın ciddi manada insanların canını sıkmıştı. Şu an tepeden doğru iniyoruz ama burada yatay hareket devam etmişti. Yaklaşık nereden? on dokuz Mayıs'tan on dokuz Temmuz'a yaklaşık altmış gün, altmış bir, altmış iki gün bu seviyede yatay hareketler yaptı. Tepki geliyor, düşüyor. İnsanlar da artık o kadar korku, panik, endişe vardı ki artık Bitcoin on beş bin dolara düşecek, on bin dolara düşecek. Bitcoin artık alınmaz, bu piyasa bitmiştir dedikten sonra ne yaptı? İki tane adam çıktı oraya, bir toplantı yaptı ve ciddi manada Bitcoin yükseldi. Dolayısıyla yine aynı benzer durumları yaşıyoruz. Orada yatay piyasa devam ederken burada tepeden aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Sürekli düşüyoruz. Daha önce de bahsetmiştim. Hatırlarsanız burada bir yükselen bir minör kanal yapmıştık. Bu düşüş yaklaşık otuz sekiz gün sürmüştü. Kanalın alçalan takozun alt destek noktasına. Daha sonra yine burada bir yükselen minör kanal yapmıştık. Burası da yaklaşık on dört gün sürmüştü. Ve buradaki de kırılmıştı. Burası da yedi sekiz gün devam edebilir diye bahsetmiştik. Ve o gün söylemden sonra iki, dört, beşinci gündeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla beş altı gün, yani buradaki yine daha önce bakın bu bölgede kırılım olduktan sonra alt bandı test ettik. Yine kırılım olduktan sonra buradaki alçalan takoz alt bandını test ettik. Buradaki kırılımdan sonra muhtemelen yine alt bandı, yani otuz yedi bin seviyelerini, otuz yedi bin dolar seviyelerini test etme ihtimalimiz var arkadaşlar. Ve daha sonra te- tekrar buradan yukarı yönlü hareket. Eğer bu takozu ne zaman yukarı yönlü kırar isek artık takozu kırmamız yeterli olmuyor arkadaşlar. Alçalan takoz formasyonu, formasyonun başladığı nokta ama buradaki kırk bin dolar seviyesindeki ana destek hattı artık bize direnç olarak kalacak ve bu yükselen trend şu an için direnç olarak kalacak. Dolayısıyla bu seviyeler önemli arkadaşlar. Bu seviyelerin altında kalırsak o zaman yükselişimiz biraz daha sıkıntıya girer gibi gözüküyor. Tabii ki olumlu bir açıklamayla dün baktık işte Michael Saylor'ın bir açıklaması, Bitcoin satmayacağını söylemesi bir anda kırk üç bin beş yüz seviyelerine kadar yükseldik. Hemen şöyle bakalım, bakın kırk üç bin beş yüz seviyelerine kadar yükseldik.
Ve yükseldikten sonra sanki burada futbol topunu duvara attığımız zaman sert bir şekilde daha hızlı geri dönüyor gibi Bitcoin fiyatları daha hızlı bir şekilde dip, yani otuz sekiz bin üç yüz seviyelerine kadar geri çekildi. Dolayısıyla arkadaşlar yani şu an için Bitcoin tarafında e, söylenecek bir durum yok. Sabırla bekleyeceğiz. dört saatlik zaman diliminde banda baktığımız zaman bandın şu an için dışındayız. Önümüzdeki saatlerde tekrar kırk bin, kırk bin beş yüz seviyelerine kadar yükselişlerin gelme ihtimali yüksek. E, gele, gelmesi bizim için yeterli değil. Bizim için şu an için buradaki yükselen trend desteği, yani kırk bir bin beş yüz seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bu seviyenin altında kalmamız artık buranın önemli bir direnç noktası olacağını söyleyebiliriz. Günlük grafikte baktığımız zaman da günlük grafikte bandın şu an için altındayız. Bandın alt desteği otuz dokuz bin dolar seviyesi, söyleyemedim, otuz dokuz bin dolar seviyesi ve dün Bollinger bandından direnç olarak karşımıza çıktı ve banttan, orta banttan geri döndük arkadaşlar. M A Ribbon'a baktığımız zaman da M A Ribbon'da da şu an için direncine takıldık ve bu seviyeden geri döndük. Dolayısıyla bu seviyelerin üzerine çıkmadığımız sürece, yani M A Ribbon'un şu an için kırk yedi bin dolar artık, yani o da yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. kırk yedi bin dolar seviyelerin, kırk altı bin dolar seviyelerinin üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece Bitcoin tarafında yükselişin başladığını söyleyemez. Sadece bunlar tepki yükselişleri olur. Ee, son olarak R S I tarafına baktığımız zaman da R S I'de şu an, şu an için otuzun altında ve otuzun altında artık burası biliyorsunuz aşırı satım bölgesi. Daha önce de bu seviyelere geldikten sonra tepkiler gelmiş ve bu bölgelerinin de tepkilerin tekrar yukarı yönlü devam etmesi beklenir. Haftalık bazda hemen Bollinger Bandını açalım. Onu da e, bakalım arkadaşlar. M A Ribbon'un altında kalmaya devam ediyoruz. Bu hiç iyi değil arkadaşlar. M A Ribbon'un altında kalmamız hiç mi hiç iyi değil. Şu an için e, görüntü olarak maalesef e, olumsuz. E, Bollinger Bandına baktığımız zaman da şu an otuz altı bin iki yüz seviyesi, yani Bollinger Bandına dokunup yukarı yönlü devam etmesini bekleyeceğiz Bitcoin tarafında. Ama onda da bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde, bunu da göreceğiz. Tabii ki arkadaşlar Bitcoin açısından haftalık, aylık grafikler olumsuz, günlük baktığımız zaman olumsuz ve hepsi olumsuz. Ama ufak bir olumlu bir haberle beraber market hemen tepkiyi çok fazlasıyla veriyor. Şu an için bizim Bitcoin tarafında olumlu bir haber gelmediği sürece markette zaten hacim çok düşük vaziyette. Olumlu bir haber gelmediği sürece Bitcoin fiyatlarında bir yükselişin başlaması şu an için söz konusu değil. Ama tabii ki arkadaşlar Bitcoin'e genel olarak baktığımız zaman sabırla bekleyeceğiz. Elimizdekileri zararına satmayacağız. Bitcoin fiyatları buradan yani Kaybolmayacak, sıfır dolar olmayacak Bitcoin. Genel aylık grafiğe baktığımız zaman veya haftalık grafiğe hemen logaritmik olarak baktığımız zaman Bitcoin genel olarak zaten bir boğada arkadaşlar. Yani on bir yıldır Bitcoin boğada. Sadece sabırla bekleyeceğiz. İhtiyacımız olan maalesef paralarla, kredi, kredi kartıyla bu piyasaya girmeyeceğiz. Bu piyasanın bugün çok iyiyken bir anda bir anda olumsuza dönebiliyor veyahut da tabii ki çok kötüyken bir anda bir bakmışsınız üç beş günde bir Bitcoin fiyatları bir anda farklı fiyatlara çıkabilir. Onun için söyleyeceklerim arkadaşlar şu an için bunlar. Bugün takip edeceğiz. kırk bin beş yüz seviyelerine kadar bir yükselişin gelmesi beklenebilir. Bollinger Bandı şu an için dışındayız ama genel olarak baktığımız zaman hava olumsuz arkadaşlar. Görüntü olumsuz. Alçalan takoz yukarı yönlü kırılmadığı sürece üzerinde kapanışlar yapamadığımız sürece düşen trend devam ediyor ama kırk bin dolar seviyesinin altında kalmamız bizim için hiç mi hiç iyi değil arkadaşlar. Şu an için İnşallah tamamıyla tersine döner diyoruz. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.